Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte topta Warwick oynuyoruz. Çok fazla Warwick kostümü çıktı. Ben de dedim bir Warwick videosu çekeyim. Hadi bakalım hayırlısı. Yanımızda ASİLİCONS var. Evet, hemen lane ittirdik. Belki kırmızı sınırdır diye.
Ay. Warwick gameplay be. Var ya, onu kesersen aşırı güzel olur ha. Tahm Kench geliyor, ben de geliyorum.
Sıçrattı.
Bana doğru gelirsen aslında var ya.
Beni kesemezler ki.
Alsana. Karasat alayım diye dedim. Tabii ki sen alabilirsin yani. Of kanka, bunu çal çalmam lazım.
Kırmızım var. Adamın canı az zaten.
Öyle bir karasat denemesi. Aha. Gelsene lan. Göt veren. Pardon arkadaşlar.
<laughs> Bip. Sansür ekliyorum ben.
Öldü o. Katayla da dövüşürüm de ölürüm ya büyük ihtimalle.
Benim hemen kaçmam lazım çünkü manam kalmadı.
Aman güzel.
Ama kestik arkadaşlar.
Oğlum bunu çalmak istiyorum ya.
Çok iyi be.
Kanka bana gelebilir misin canın varsa? Toplarsın can. Bana geliyor Elis şu anda.
Tamam.
Free kill alabiliriz.
Geliyorum.
Aa geldi. Sen de o. Q ile sekebilirsen.
Sekemedim ya. Geri dön.
Önemli olan stack almak benim için, biliyorsun ki. Aa kuleden mal gibi demeye dedim de. Kataya vur aslında.
Oo, sıçrattı.
Katayı ah.
Bir al alma diyen yok da. Şeye gülüyorum ben. elli kilo. <laughs>
Kataya gitsem mi? Kata da full can anasını satayım.
Sıçrası yok. Az önce bana sıçrattı ya.
Aslında gidiyor, geliyorum kataya.
Geliyorum kataya. Emir.
Aa kata öne çıktı. Yok mu bir slow sende ya? Abi orası da nasıl? Kaçta koşuyorsun sen? Ya gel buraya hele. Baba karasat bile alamadım.
Ya kral sal işte, daha videodayız ha, ayıp oluyor.
<laughs> Adam da biliyor sanki senin videoda olduğunu. Aa, videoda mıydın? Pardon. <laughs>
Sen nasıl gidiyorsun? Oğlum ben Darkin'e dönüşeceğim bak bu gidişle olmaz. Hemen aşağı gitmem lazım. Şu kuşları alıp aşağı ineceğiz.
Adama kanon kaçırtırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Herkes bilmez bu taktikleri. <laughs>
Adamın önünde durdum. Ve wow.
Kanka oraya anasını satayım. Bir geleceğiz dedik. Adam kalmadı. Neyse biz de bunu keselim. Yük alalım yeter.
Bir anda arkadaşlar kandıracağız onu. Bir anda.
Ah can.
Gördüğünüz gibi.
Kötü oynadık ya.
Oo, görüyor musun?
Neyse.
<laughs>
Oğlum ben bayağıdır dereceli destek oynamıyorum ha. İyi bari asist aldık lan. Daha bir şey almayacağım ya. Baksana yük nerede kaldı anasını satayım. Çok yakınım dönüşmeye. Aa, ne yapıyor ne yapıyor? Warwick'e bakın arkadaşlar.
Deli.
Gelecek.
Ölür müyüm ben buna?
Can çalmaya bak.
Bariyere bak.
Geliyor mu orada sana?
Hayır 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 hayır. Öldüm ya.
Geliyorum aşağıdan. Jungle değil.
<laughs>
Kassadin. Oyna.
Allah Allah, ben W bastım burada gözükmüyor mu? Neyse mid ittirelim.
Sırf. Oğlum senin lane çok tatlı duruyor lan.
Her zaman tatlıdır bebeğim.
Öldü mü? Sana geliyor Elis.
Kaçtı.
Adam Elis yarrağımı. Yere vur.
Şurayı ittirelim de base atayım. Yardım etsene şöyle Q mu W M W ne varsa at. Ben gidiyorum ha. Oynama adama. Masam sam.
Oğlum as ne kadar ki kibir isteğim beş ananı. De. De. Kata kaç kardeşim. Ben olsam lane'de durmam. Bu saatten sonra kimse emniyette değil yani. Şuna bak, hasara bak. Kata niye ölüyorsun kardeşim ya? Aşağı geliyorum. İki stack yatıyor orada. Ya yuh, sizin ne kötü salaklar ya. Kral bana da kill sal artık ya. Lux'la üçte üç atıyor, Allah'ım yarabbim. Sana farmı yok kardeşim ya. Vallahi. Neyse Allah'tan kibir veriyor da ufaktan mutlu oluyorum.
Ya nasıl verilirim ya?
Çünkü kibir almışız yani. Oyun uzamaz, tadı olmaz. Bak şimdi Milio'ya öyle bir pusu yapacağım ki Milio'ya. Ya gördü piç.
Nereye bırakacaksın acaba?
Aa benim ultim yok. Ananı avradını adam kombomuz. Ananı ya. Seni var ya. Helek gibi edeceğim. Sen dur.
Kayn sinirli.
Bana niye kill kalmıyor bu arada ciddi ciddi.
Ça-
on bir asist bence çok saçma ya bir Kayn için. Valla kibirim olmasa videoyu kapatırdım da.
Kil çalmasını bilmiyorsun. <laughs> Kil çalması, kil çalmasını bilmiyorsun.
Kibirim var. Hala izliyorsanız zaten ileride birine... Hasara bak, ananı avradını. Aşık oldum lan. Şuradan kata çıkıp bana bir tekli yok mu?
Uf. Par.
Seni teklerim bak kardeşim, uğraşma.
Var ya Tahm Kench'i paramparça ediyorum. <laughs> Bir de bunu almış.
Bakayım. Ananı avradını. Şunu da kessene ya.
Ya oğlum bak ultim yokken geliyorsunuz hep. Harbi. Ya şundan yok mu? Ver. O da gerçi onunla alınmıyormuş.
Tamam. Bakalım bin dört yüz elli daha item bitmemiş. Ben de niye bunu alıyorsam?
Lux'ı kesin Allah aşkına ölmesini istiyorum adamın ya. Oğlum benim şu kulaklığım pamuğun niye gitti? Konuyla alakası yok ama. Vallahi dert ettim. Masanın altına mı kaçtı orası? Neyse dostlar, umarım sesim iyi geliyordur. Vallahi gelmiyorsa da sıkıntı ama geliyordur ya. Sanki pamuk mu mikrofon aslında? Cümle de biraz saçma oldu ama.
Aha.
Sanki pamuk mu mikrofon? Biraz kuleye vurayım. Dur lan o katayı tekleyeceğim. Sen misin benim Warwick'ime vuran?
<laughs> Nasıl kaçıyorlar?
Kataya bak. Bir de base atıyor.
Çok iyi be. Onu biraz zor kesebilirsin. Biraz zırh çıkmıştı o yüzden.
Ne kesmem. Kaşınıyorsun ha. Şşş.
Uaav! Dedi sen kim?
Bak sen de kaşınıyorsun Elis. Bak ölürsün aman diyeyim bak. Şşş.
Tamam. Mükemmel.
Şşş. Bak W'm yarıcan yaptı seni.
İzliyorum. Hadi.
Tak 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 tak. Yemezler. Aa ölecek lavuk.
Bir W ölür. Ya da Q'ya. Ah lan. Lan hadi. Lan.
Körlüğüme şey yaptım ha.
Var kudurdu. Var beni izle.
Vallahi körlüğüm.
Beni izle.
İzliyoruz. Warwick nerede? Heh. Warwick durdu.
<laughs> Kafayı yedi.
Ben seni F birde değil misin? Aynen. Warwick kuleye oynuyor ya. Vallahi rapleyin şunu. Challenger olacak sanki.
<laughs> Olacağım. Evet. Aa.
Oğlum benim jungle ben hiç jungle kesmiyorum ha ben.
Ama
Baksana hala iki şey. Normalde dakika onda bitmesi lazım bunların. Dakika on.
ama adam on bir tane daha var adamda.
Oha bu daha da mal.
<laughs> Benden de mal arkadaşlar bu. <laughs>
iki on oynuyor zaten salak.
Blux'u kesemiyorlar mı ya? Kimse mi kesemiyor? Ben anlamadım.
Harbiden abi ya. Elis tek atması lazım Lux'a falan. Şu an bile tek atar yani girse.
Dur şunu almayı unuttum. Baksana adam bir tane Q tutturuyor, tek atıyor adamlara. Var ya gıcık oldum. <laughs> Öl. Ölsene.
Vallahi ölse de oyun uzasa biraz ya. Önüne geleni tekliyor baksana. Yok o Miss Fortune, yok onu tek.
Geliyorum, dayanabilecek mi?
Q atsam dayanacağım da şunu da keserdim. <clears throat> Neyse. İşlere bak, oyun oynuyor seninle ya. Ne oluyor? Warwick. Kelimam. Baba şu can çalmaya bak. Adil mi bu oyun? Adaletin bu mu dünya? Mesela şu ki...
Oo, kudurdum kudurdum kudurdum.
Sal sal sal.
Sağ, tam sağ.
Şükür ya Rabbime. <laughs> elli beş isteyim bu arada. Kafadan istek alamadım. Kim lan sana vuran?
Oğlum direkt
Of, biliyor bir tane W Q atsam.
izliyoruz seni. Aa, W'yi kaçırdın.
İzle. Aa, beni keseceğini sanıyor musun cidden sen?
Çıkma. Aa.
Aa, baba geldi.
<laughs> Kaç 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 kaç, arkana bakma. <laughs>
elli yedi isteyiz şu an. Şu lavuğu kesmeyi çok istiyorum. Ve kesiyorum.
Kesmek istiyorum ve altmış olacaksın ha, az kaldı.
Kral beni sal ya. Bir stack kaldı.
Şaka yapıyorsun.
Yok mu şuna bir ulti ya? Blue lazım bana, bitiyor.
Oynuyorum oraya.
Fırsat alalım. Çok iyiyiz. Aslında şey geliştirsem mükemmel olabilir. Miss Fortune seni bir teklesem bozar mı? Bozar mı Miss Fortune?
<laughs> Deli. İzliyoruz.
Ya, artık her şey için çok geç. Aa Milio sen de olursun da.
Bir türlü yetişemiyor. <laughs> Hep en- hiç hep engel geliyor.
Bana hiç fark etmez.
<laughs>
Of, demecime bak abi. Çok sarıyor da. Abi hepsi de kule altı ya.
Kata beni kesecek.
Şu an da dümdüz kesersin ha. Kuleyi bile kesersin vallahi. Aa, tam genç geldi, öldür.
Ya abi öyle bir şey mi var? Ben boşuna mı ulti atıyorum? Ulti attım, adamı yiyor.
Lan bir tane vurayım lan. İyi bari asist alabildik.
Oyun. Oyun bitecek ya.
Vallahi ya altmış beş stack yapabildik.
Ya F F verdiler.
yetmişi yaparız. Ah.
<laughs> yetmiş ya.
Lan sikeyim ya.
<laughs>
Güzel bir video oldu aslında. Kane Box'un. Siktir. altmış beş stack şey soktum ama sana böyle ne? Box'un.
Evet.
Yarram. Neyse.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Allah.
Görüşürüz.